Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün banlanıyoruz adamım. Evet. Bugün banlanıyoruz arkadaşlar. Ee, bir haftalık ban yemişiz. O şekilde yazıyor. Ama ee, zaten incelemeye alındığında da söylemiştim. Alındığı zaman da söylemiştim. Yapay zeka ile alakalı bir durum olabilir bu da aynı şekilde. Belki daha erken açılabilir, hiç belli olmaz. Ama bir yandan da iyi oldu. Gerçekten şu e, ban yemem iyi oldu. Kurallara uymadığın için hesabın engellenecek diyor. Herhangi bir e, hile bildiriminden falan bahsetmiyor herhalde. Onunla alakası yok bunun. Herhalde bu e, büyük ihtimalle arkadaşlar bunun neden yaşandığını zaten size bir önceki videomda söylemiştim. E, neden iyi oldu onu da söyleyeyim. Çünkü artık zıplayan insanları böyle kırmak istemiyorum. Hani e, chatimde de çok oluyordu. Hani insanlar yarım saat boyunca zıplıyor, pusuyor, bekliyor. Seninle konuşmak için onları vuruyorsun gibi şeylerin de yaşanmasını istemiyordum. Ve bu olması gerçekten istediğim kadar anlatayım ben insanlara. Bu zıplama olayının ne kadar tehlikeli olduğunu, teaming'e girdiğini ne kadar anlatsam da boştu zaten. Bunun olması çok güzel bir örnek oldu. Ben bunu defalarca P U B G Mobile tarafına da söyledim. Bir tane bildiri yayınlayın ya. Ee, zıplamak, teaming, hani e, bunlar ban sebebidir. Her şekilde ban yersiniz. Bununla ilgili bir bildiri yayınlayın. Hani yayıncıya zıplamak, bunun gibi tür şeyleri kaç kez. Aylar öncesinden ben bunu söyledim ama P U B G Mobile bunu yapmadı. E, neden yapmadı bilmiyorum. Tabii Türkiye tarafı hemen, aa Ersin şunu mu söyledin hemen yapalım, tabii olmuyor. Ama ben aylar öncesinden e, böyle bir şey e, istediğimi söylemiştim. Çünkü çok sıkıntı. Diğer rakiplere karşı da hani e, size söylediğim gibi insanlarla karşılaştık, yayıncılarla karşılaştık. Yayıncıları ne kadar öldürsek de onların e, rakibi izle gözünde bize zıplayan insanlar geldiğinde hep bir teaming olduğunu düşündüler. Aslında bu bütün yayıncılar için geçerli olan bir şeydi. Arap yayıncıların hiçbirinde yok mu zıplayanlarla muhabbet etme? Hepsinde var. Ama neden? Göz önündeyim. Göz önünde olduğum için arkadaşlar e, ve Avrupa birinciliğim de geçen sezon Avrupa birinciliği olduğu için bu sezon hepsi benimle yarışmaya çalıştı. Ama bilekleriyle değil, bu şekilde yarışmak istediler. Bu konuda haklılar. Sonuna kadar haklılar. Gerçekten onların yerinde ben de olsam ben de aynı şeyi düşünürdüm. Ben de bildirirdim. Teaming diye ben de bildirirdim. Bu çok normal. Ben bunu hak ettim zaten. Bu, bunu bir kenara bırakalım. Ee, olayımız zaten bu banı yemekti ve ben bunu biliyordum. Böyle bir şeyin yaşanacağını biliyordum. Çünkü birçok yayıncı sadece teaming değil hile diye de bildirdi beni. Partner olmama e, Hazmedemediler partner olmamı. Yani bir partnerliğimin olması zorlarına gitti. Çünkü e, oyun tarzımız onlardan biraz farklıydı. Biz iki sene oynuyorduk. Onlar belki yeni başlamışlardı bu oyuna. E, bilmiyorlardı. Bizim nasıl oynadığımızı bilmiyorlardı. Ya ama öğrenecekler. Öğrenecekler. Bu bir haftalık bir süreç. E, dediğim gibi e, zıplamalara karşı çok iyi bir şey oldu. Artık insanlar zıplamayacak. E, benim puanım gider mi gitmez mi hiç bilmiyorum. Ee, güzel insanlar tanıdım oyun sonlarında. Benim yanıma zıplayarak gelen insanlarla tanıştık. Onlarla sohbet ettik. Hiç pişman değilim. Sıfır pişmanlık. Hatırlıyor musunuz? Beni alan dışından kurtarmaya çalışan bir çocuk vardı. Kendisini alanı öldürttü. Hatırlıyorsunuz değil mi? Bir rakiple çatışıyordu onlar. Ee, rakibi vurdular ve ben içeri girerken onlar da e, o yabancı yayıncılar da rakibi izleden beni gördüler. Bana yardım ettiğini gördüler ve bütün izleyicilere bildirdiler. Bu sadece bir tanesi. Birkaç tane daha var bu şekilde. İzleyicilerin beni kurtarmaya çalıştığı anlar, tamam mı? Bunların hepsi arkadaşlar, ben hatta o zaman da söyledim. Hani bunun için ban yiyorsam yiyeyim ya. Ama gerçekten çok güzel bir sahneydi. <laughs> Harbiden güzel bir sahneydi. Orada yaşanan şey benim çok hoşuma gitti. O zaman da söyledim. Ya benim için üzülmeyin. Ama bu saatten sonra da arkadaşlar ee, hani üzülmek istemiyorsanız bu hareketten vazgeçin. Beni gördüğünüz yerde vurabilirsiniz. Ama kalkıp da beni ghostlayın da demiyorum. <laughs> Yan ekrandan açıp beni izleyin vurun da demiyorum. Tamam mı? Hani beni izliyorsanız, yan ekrandan izleyip oyuna giriyorsanız, ghostlardan ve takipçilerinden bahsediyorum. Çünkü bu bitmeyecek. Ben her oyun bir sürü Türk oyuncuya denk geliyorum ve denk geldiğim her an yayındayım. Ve beni açıp izleyeceksiniz biliyorum. Biliyorum ya. Beni açıp izlemeyen yoktur. Böyle bir şey yaşanamaz, tamam mı? Ee, ve beni izlerken arkadaşlar bana engel olmayacak şekilde oynayın bari. Kalkıp da hani bana zıplamayın ee, deyip de beni de vurmaya da çalışmayın böyle izleyip. Beni ghostlamayın. Ha, ghostlamazsanız sıkıntı yok ama izliyorsanız da beni zor durumda böyle görüp beni sırtımdan yani arkadan vurmayın, tamam mı? Bunu da yapmayın. Ama e, dediğim gibi bu banı yemem iyi oldu. Ben bunu hak ettim. E, çünkü çok yufka yürekliyim. Oyunun ortasında bile benim yanıma zıplayıp gelen insanlara sırf rank kasacağım bahanesiyle bıraktığım oluyor. Bu da onların bahanesi biliyorum ama çok tatlı söylüyorlar, ben engel olamıyordum. E, rank kasıyorum abi, bizi vurmayın, biz gidelim oyun sonuna kalırız, hatırlarsınız yayınlardan. Ama onun öncesinde de biz rakipleri vurmuştuk. O rakipler de izleyip e, bizim onlarla olan hani e, kaydımızı alıp yine P U B G Mobile attılar. Bak düşün, on dakika önce ölüyorsun ama onlarla yan yana zıpladığın için bile bu bir bildiri yemene sebep oluyor. Bunu açıyorlar yayınlarında e, ve benim I D'mi göstererek beni bildirttiler.
Bunu yaptılar ya. Bu bir de hani ben, birçoğunuzun haberi yoktur. Ama ben takip ediyorum ve bunu takip edip atan kanallar da var. Bu arkadaşlar aylardır yaşanan bir durum. Aylardır benim başıma geliyor ve ben e, ciddiye almadım bu durumu. Neden? Çünkü ne kadar da söylesem insanlar anlamadı. Vurduğum adamlar da abi ayıp ettin. Tamam mı? Yani bu tür şeylerle karşılaştığım için ben de üzülüyordum. Hani zıplayan adamı vurmak falan. Hani belki bir derdi vardı. Çünkü çok güzel hikayeler var. Hani sizlerin içinizde çok güzel hikayeler var. Böyle konuşabiliyoruz, edebiliyoruz oyun içerisinde. Ee, bunu başka yayıncılar da yaptığı için, Arap yayıncılar da yaptığı için, e, ben de yaptığım için çok şey olmaz diyordum ama bir yandan da onların gözünden baktığımızda, onların onlarla birlikte denk geldiğimiz oyunlara baktığımda haklılar. Empati kurduğumuzda gerçekten onların yerinde olmak istemezdim ben de. Ee, onlar da o şekilde haklı buluyorlar kendilerini. Normaldir. Ee, benim burada bir hafta ban yemem çok iyi oldu. Ben yine e, normal hesabımla devam edeceğim arkadaşlar. Yayınlarımda hesabımla olacağım, yeni hesapla. Ee, bir hafta geçene kadar puanım büyük ihtimalle geri gelecektir. Öyle de bir duyum aldım. Ee, bu bir haftalık banlarda sorun olmuyormuş. Puan geri geliyormuş. Ee, yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama e, arkadaşlar bu benim için bir uyarı değil. Bu sizler için bir uyarı. Hani gerçekten e, bana zıplayarak gelmeyin. Tamam mı? Ben elimden geldiğince yine <laughs> vurmaya çalışacağım. Ee, yapacağım. Hani bu sefer vurmam gerekiyor. Yoksa siz daha çok üzülürsünüz. Bir dahakine çünkü bir hafta ban yemeyeceğim. Bir dahakine daha uzun olacak bu. O yüzden dediğim gibi bu sizler için bir uyarıydı. Bunu dikkate alın. Benimle alakası yok. Ben hiçbir şekilde üzülmüyorum. Hani çünkü bu işin e, arka planında ne emekler var değil mi? Bu zamana kadar yaptığımız uyumamazlıklarımız. Günde beş saat uykular. Oo, neler neler ya. Ama yok. Sorun yok. Ben bu oyunu e, böyle e, ciddiye alarak oynamıyorum. E, bu kadar şey değilim ya. E tamam, bir emek verdik, insanlar gördü zaten bunu. Sizler de biliyorsunuz bu emeği. E, kalkıp da bunun için burada isyan etmeyeceğim. Sadece e, artık herkesin anlaması gerektiğini düşünüyorum. Umarım arkadaşlar anlamışsınızdır bu durumu. Bir daha da yaşamayız inşallah. Yani dediğim gibi e, bu durumdan artık bir şekilde sıyrılmamız lazım. Ne bana ne de arkadaşlar başka yayıncılara da bunu yapmayın. Gördüğünüz gibi ben bir ibret olacağım herkes için. Bütün yayıncılar, Arap yayıncılar çok sevinecek biliyorum. <laughs> Ama yedi günlük görünce birazcık bozulacaklar. Neyse diyecekler, o da iyidir. <laughs> Çok sevinecek birçok insan. Ee, ama dediğim gibi arkadaşlar bu bir hafta uzamaması için ne yapıyoruz? Bir daha böyle şeyler yapmıyoruz. Bu tür şeylerden uzak duruyoruz. Ghost muhabbetlerinden uzak duruyoruz. Teaming'den uzak duruyoruz. Bana zıplayarak hiçbir şekilde ne bana ne de başka yayıncılar arkadaşlar bunu yapmayın. Bu yaptığınız iyilik ya da böyle e, masumluk değil. Gerçekten başkasının gözünden masumluk değil.
Rakibi izleyip basıp bizi izleyen insanlar e, kalkıp da siz zıplamaya geldiğinizde sizi de görüyorlar ve o kısmı alıyorlar. Özellikle o kısmı alıp atıyorlar. Hiç hani o arada o vurulmuş mu vurulmamış mı ona bakmaz. Gerçekten ona bakmazlar ve sizi bildirtirler ve bu şekilde e, benim gibi diğer yayıncıları da mağdur edebilirsiniz. Bunu yapmayın. Bilinçlenelim bu konuda. E, P U B G Mobile bununla alakalı bir bildiri atmadı ama benim sayemde bu şekilde herkese bir bildiri atmış oldu ve herkes bunu gördü. Aslında bir yandan da benim dediğim oldu gibi ya. Bir bildiri atmış <laughs> oldu aslında. <laughs> Demek planları buydu ha. Neyse arkadaşlar, ee, durum bu yani. Ee, haberiniz olsun istedim. Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz ve gelecek sezon onlara çok güzel hediyeler vereceğiz. Bu beni hırslandırıyor. Gelecek sezon ee, bakalım orada acaba neler yapacaklar? Bu seferki e, hareketleri ne olacak çok merak ediyorum. Bir haftalık bir şey bize koymaz. Ben yine ilk onda olacağım zaten. Sıralamada ilk onda olacağım. Yine beni görecekler. Eğer ki bu onlar için rahatsızlıksa buna devam edeceğim. Ee, bir hafta da bekleriz. Sorun yok ya. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Yarınki videoda görüşmek üzere. Ee, yayınlarımızı da kaçırmayın. Yayınlarda yine devam edeceğiz. Belki de e, bu ara çok çılgın şeyler yapabiliriz. Mesela doksan altı versus dörtleri çok erteledim. Onun sebebi de e, günlerce rank kasmamız. Uyumadan rank kasmamız oldu. Yani herhangi bir yarım saatlik boşluk bile bizim için çok değerliydi. O yüzden e, bu saatten sonra biraz daha challenge'lı, eğlenceye yönelik şeyler yapacağım sizler için. Çünkü e, çok erteledim. Sizlerle custom'ları falan çok erteledim. Sırf bu rankta sıralamada ilerleyeceğim diye. Birazcık onlara yönelebilirim canlı yayınlarında. Onun dışında e, rank da kasmaya devam edeceğiz. Çünkü sıralamada hala bizden insanlar var. Belki onları ilerletiriz sıralamada. Hadi kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Ee, üzülmeyin, ben üzülmüyorum. Ee, sadece bu uyarıyı dikkate alın. Bu sizin için gelmiş bir uyarı. Umarım bunu dikkate alırsınız ve bu saatten sonra da bir sorun yaşamayız. Bir hafta önemli değil. Ee, yıllardır oynuyorum bu oyunu. Bir hafta bana koymaz. Hadi bakalım. Hoşçakalın.